Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают нас.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Hayır. Var.
Nedir peki?
Oğlum çok iyiymiş lan.
Var.
Nedir peki?
Ne? Yine tekrardan bakacağım abi o arabaya. Supra satılmış mı? Satılmamış hala. Oo, bir tane S2000 var. S2000 Supra değil ki oğlum. Abi bu araba hala satılmadı ya. <laughs> Asıl şunun dadını bilenler bir like atsın ya arkadaşlar.
Reflex is coming.
Rakı sana hala
Reflex
Bayram namazında son saniye yanımdakinin kopya çekip peki.
is coming.
Rakı sana hala acı geliyorsa rakı içecek kadar acın yok bence.
Bunu bir gün birisi bugün birisi bunu bana
Vale vale hay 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 ya. Vale vale hay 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 ya.
Okay, I can play Sage. You, Sam 2, 4 player.
Yeah.
Take Killjoy or Phoenix.
No.
Killjoy is better.
I play Viper.
No, Killjoy is better.
I play Viper.
No, Killjoy is better. What the fuck are you doing? Oh my.
Yine geliyor bir şey.
Try not to smile, okay?
Gülmemeye çalış, okey mi? Tamam. <clears throat> Oğlum bir dakika, çok konsantre olacağım. Karşıma korkunç bir şey çıkacak değil mi?
Smile, okay? I'm watching you.
<laughs> Ya komik abi, bir dakika.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim.
Herkes
Herkes tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla yapabilir.
Yapabilir.
Peki efendim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
Al ağzına.
Ananın oldu mu lan?
Çek çek, içine çek.
İnadım. Güzel değişmiyor ki.
Değişiyor.
Değişmiyor.
Ü nerede burada amına
<laughs>
Oğlum onu sana niye aldık biz? Heh, aferin.
Ne dedi orada?
Ü nerede burada amına?
Oğlum onu sana niye aldık biz? Heh, aferin.
Tekin teşekkürler. Hayran kulübü olmuş.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna
Sen de bizim arkamızı topluyorsun ha. Annemiz gibisin Enes.
Bu çok iyi bir laf. Bu çok güzel bir laf bu arada. Bunu ilk duyduğumda aşırı şaşırmıştım. Efsane. But old gold days yani bu.
Sen de bizim arkamızı topluyorsun ha. Annemiz gibisin Enes.
Yine orospu olduk.
Sen de bizim arkamızı topluyorsun ha. Annemiz gibisin Enes.
Yine orospu olduk.
Peki genel olarak aşktan düşüncen nedir abi? Aşkla ilgili düşüncelerini alalım yani.
Aga!
Прогуляюсь без тени, заливаю лик, поцелуй на шее. Капитан, правда назад, черный.
Aga! Yapma.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Happy Star Wars Day, everyone. Today is also my birthday. And be Star Wars Day, everyone. Today is also my birthday. And because Star Wars Day, everyone, today is
Oha, çok iyi.
Also my birthday. And because it's Wars Day, everyone, today is also my birthday. And because it's my day, everyone, today is also my birthday. And because it's my birthday, today is also my birthday. And
Oha, çok iyi.
Because it's my birthday, I get to everyone today is also my birthday.
Marcus, you don't want to do this. Let her go.
My girlfriend.
Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home.
Oğlum TikTok böyle kullanılsın. Kaliteli video abi.
My birthday.
Marcus, you don't want to do this. Let her go.
My girlfriend.
Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage.
<laughs>
Police are outside of his home waiting negotiation terms.
Daha devam ediyor. Oha! Yeter! Kanka yeter, yeter, bit bit bit.
Of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home.
O daha nereye kadar gidiyor abi?
Waiting negotiation terms. Breaking news, a man is currently holding his girlfriend hostage. Police are outside of his home waiting negotiation terms.
Bit oha bu arada. Çok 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 iyi. Onu satayım.
Evet, yıl olmuş 2021. Bu ikisi arasındaki farkı hala anlayamayanlar var. Olay çok basit, anlatıyorum. Bunu normal çocuklar izler. Bunu ise
Spreydi değil mi o? Ha silah.
Versene. Oğlum versene. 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 Tamam tamam tamam. Tamam. Versene.
Gülümse çekiyorum. Şaka yaptım, pil yok. Siktir.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Taksi lazımdır abi.
Fast life, fast life rally.
31.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Pipimde bir hareketlenme oluyor abi.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
Aha, hak ettiğimiz bölüm geldi.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I hit 'em up for color money, purple yin and blue.
Я самый грязный заяц.
Hayır, Bugs Bunny'yi izlememeliyiz. Ben izlemiyorum. Ben chat'e bakıyorum abi.
Кидаю деньги в сауну. Баксы в бане. Мешаем мента с колой.
Enes Up. Bir videoda 200 bin lira kıyafet değiştirmek. Üf.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
Abi her türlü yakışıklıydın zaten. Hani bu sana olmamış ya.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
I hit 'em up for color money, purple yin.
Arkamdan konuşan insanlar, konuşmaya devam edin. Küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur. Hadi eyvallah.
Çok güzel bir finişle birlikteydi bu arada. Güzel videoydu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tam böyle de kapansın video.